Hepinize merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte Ulusal Kupa final mücadelesinde Böyt Brugge Saint Gilloise karşı karşıya geliyor. Maçı yöneteceğiz. Maç başladı. Evet. İlk 15 dakika sessiz geçti. 17 dakikada Saint Gilloise geliyor. Gol pozisyonu, müdahale geliyor. Evet, şimdi Böyt Brugge 23. dakikada geliyor. Deschamps. Mathieu Deschamps ortaya açtı. Vermant. Remo Vermant. Vermant vurdu ve gol. 1-0 öne geçiyor Böyt Brugge 23. dakikada. Ve 2 dakika sonra 3 Saint Gilloise geliyor. Bir şut, kaleci Lunin. Evet, Böyt Brugge 1-0 önde hala. Şimdi 33. dakikada bir atak şansı. Biro ortaya açtı. Vermant. Romeo Vermant vurdu ve 2-0 oldu. Böyt Brugge fark 2'ye çıkartıyor. Ve lig ötesine kısa bir süre kaldı. 43. dakikada 3 Saint Gilloise geliyor. Burgess, Christian Burgess, Amora, kaleci Lunin. Evet, 43. dakikada yine geliyor 3 Saint Gilloise. Luka Ahmet uzaklaştırdı topu. İlk yarı bitiyor 2-0, ikinci yarı başladı. Evet, devam ediyor. 54. dakikada 3 Saint Gilloise geliyor. Burgess ortaya açtı. Terio şut ve gol. Kasper Terho. Skor hala 2-1, mücadele ilerliyor. 67. dakikada Saint Gilloise geliyor. Sağdaki verdi pasını Amora. Amora, kaleci Andriy Lunin. Bugün çok iyi kurtarışlar yaptı Andriy Lunin. Skor hala 2-1, maç ilerliyor. Bitmesine çok kısa bir süre kaldı artık. Zaman vakit azalıyor. Saint Gilloise'ın gole ihtiyacı var. Ama her an maç bitebilir. Ve son düdük çalıyor. Böyt Brugge Saint Gilloise'ı Vermont'un 2 golüyle 2-1 mağlup ediyor.